İlk olarak bir kuvvetin tanımını yapalım. Kuvvet ne demektir? Ne işe yarar? Nasıl bir etkidir? Bundan bahsedelim. Kuvvet dediğiniz şey günlük hayatta birçok işimizi aslında bu kuvvet sayesinde yapıyoruz değil mi? Hareketsiz cisimleri harekete geçirebilen veyahut da hareketli cisimleri hızlandırabilen, yavaşlatabilen veyahut da durdurabilen, cisimlerin hareket yönlerini, şekillerini değiştirebilen etkiye biz ne deriz? Tabii ki de kuvvet adını veririz. Kuvvet dediğim şey mesela bir futbolcuyu düşünün. Topa vurduğunda ne yapıyor? Duran bir topu harekete geçirebiliyor. Veyahut da kendisine doğru gelen bir topu durdurabiliyor değil mi? Bakın duran bir topa yön verebiliyor. Onun dışında hamur, oyun hamuru düşünün. Oyun hamuruna ne yapıyoruz? Kuvvet uygulayarak şekil verebiliyoruz. İşte bakın ne yazmıştık burada? Yönlerini ve şekillerini değiştirebilen bir etkidir değil mi? Duran bir cismi harekete geçirebilen, yönünü değiştiren, hızlandıran, yavaşlatan etkilerin hepsine biz ne deriz? Kuvvet adını veririz. Bir önceki yıl bunlardan bahsetmiştiniz. Temas gerektiren kuvvetler ve temas gerektirmeyen kuvvetler vardı. Temas gerektiren dediğimiz şey fiziki kuvvetler. Mesela ben bu kağıda ne yapıyorum? Temas ediyorum. Değil mi? Temas ederek bunu hareket ettiriyorum. İşte fiziksel temas sonucunda cisimleri etkileyen kuvvetlere biz temas gerektiren kuvvetler. Mesela oyun hamuruna şekil verirken ne yapıyorum? Temas ediyorum. Veyahut da ayakkabılarımın bağcığını bağlarken ne yapıyorum? Temas ediyorum. Az önceki örneklerimizde futbolcunun topa vurması temas gerektiren kuvvetlerdir değil mi? Bir de temas gerektirmeyen kuvvetler vardır. Yani fiziki bir temas olmayacak burada. Örneğin ne düşünebiliriz? Ağaçta duran bir elmanın bir anda yere düşmesi. Bu nedir? Bakın burada da örneği var. Yerçekimi kuvvetinin etkisiyle gerçekleşir değil mi? Ama yerçekimi kuvveti buna temas eder mi? Hayır, etmez. Örneğin mıknatısların temas etmeden metal eşyaları çekebilmesi. Bu da nedir? Yine bazı kuvvetler etkiledikleri cisimlere temas etmezler. Temas etmeden eğer bu şekilde bir etki oluşturuyorlarsa buna da temas gerektirmeyen kuvvetler deriz. Cisimlerde fiziksel temas olmadan harekete sebep olan kuvvetlere temas gerektirmeyen kuvvetler. Tirmeyen kuvvet deriz. Diğerinden farklı bakın fark ettiyseniz. Evet, kuvvetten bahsettik. Kuvvetin ne olduğunu hatırladık. Temas gerektiren ve temas gerektirmeyen kuvvetleri anlattık. Şimdi de gelelim kuvvetin ölçülmesine. Kuvvet dediğimiz etki bir büyüklüğü olan bir etkidir değil mi? Bu etki bazı durumlarda daha küçük, bazı durumlarda daha büyük olabiliyor mu? Aynen öyle. O zaman böyle bir değerin olması lazım, ölçülmesi lazım. Nasıl siz kütlenizi bir teraziye çıkıp tartıyorsunuz değil mi? otuz kilogram çıktım diyorsunuz. Yani ölçüyorsunuz. Neden? Çünkü farklı farklı kütleler. Yani bir arkadaşınız otuz kiloyken bir arkadaşınız yirmi kilo, bir arkadaşınız kırk kilo oluyor. İşte bu değerler nasıl ölçülüyor? Bir ölçüm aletiyle. Aynı bu şekilde Kuvvet de ölçülebilen bir büyüklüktür. Kuvvetin büyüklüğü kuvvetin esnek cisimler üzerindeki etkilerinden faydalanarak ölçülebilir. Esnek cisim ne demek? Günlük hayatta kullandığınız birçok esnek cisim var aslında. Yaylar, lastikler, süngerler, bunlar esnek cisimlerdir. Esnek cisim dediğimiz zaman kuvvetin etkisiyle şekil değiştiren ve kuvvetin etkisi ortadan kalktığında eski haline geri dönen cisimlere biz esnek cisimler deriz. Esnek cisimler denir. Bunlar işte örneklerimizi verdik. Yayı asılıyoruz, bıraktığımızda tekrar eski haline geri gelebiliyor. Veyahut da lastiği düşünün. Asılıyoruz, tekrar bıraktığımızda eski haline geri gelebiliyor. Sünger sıkıyoruz, bıraktığımızda tekrar eski haline geri gelebiliyor. İşte bunlara biz esnek cisimler deriz. Bunları örneklerimiz de bu şekilde. Biz bu cisimlerden yararlanarak kuvvetin büyüklüğünü ölçebiliyoruz. Özellikle yaylardan yararlanarak. Dinamometre dediğimiz bir alet var. Şimdi onu anlatacağız. Dinamometre dediğimiz aletlerde bu yayların uzamasından yararlanarak kuvvetin büyüklüğünü ölçüyoruz. Dinamometreleri anlatmadan önce kuvvetle ilgili bazı bilgilerimiz var. Bunları bir hatırlatalım. Kuvvetin neyle ölçüldüğünü söyledik az önce. Dinamometre adı verilen aletlerle ölçülüyormuş. Evet, sembolü nedir kuvvetin? Kuvveti biz F harfiyle gösteririz. Büyük F harfiyle gösterilir. Birimi nedir? Newton'dur. Nereden geliyor bu Newton? Kuvveti ilk bulan bilim insanı Isaac Newton. Onun adından geliyor. Newton olarak söyleriz. Mesela kütleyi biz ne diye söylüyoruz? Kilogram diye söylüyoruz ve kısaltıyoruz değil mi? K G şeklinde gösteriyoruz. İşte kuvvetin de Newton birimi, kısaltılması da küçük N harfiyle gösterilir. Peki kim bulmuş? Az önce de söylediğim gibi Isaac Newton bulmuş. Evet, bakalım kuvvet nasıl ölçülüyormuş. Kuvveti ölçen alet bakın şurada da gösterdikleri gibi dinamometre olarak adlandırılıyor. Dinamometreye aynı zamanda kuvvet ölçer de denir. Kuvveti ölçtüğü için bir diğer adı da budur. Kuvvet ölçer. Dinamometrenin içinde sarmal yay vardır. Az önce gösterdiğimiz şuradaki resmi bir daha getirelim. Şuradaki gibi sarmal yay. Yani ne demek? Spiralli defterleriniz var ya, onun gibi düşünün. Bunlar yaylar. Sarmal yaylar kullanılır. Evet. Onun dışında başka ne söylemiş? Uygulanan kuvvet yayın uzamasına sebep olur. Yani ben buraya bir cisim astığımızda şuraya bu cisim içerideki yayı ne yapıyor? Uzatıyor. Ve uzattığı zaman şurada bir ölçüm çubuğumuz var. Ne kadar uzattığını işte buradaki ölçüm çubuğundan yararlanarak ölçüyoruz. Ve kuvvetin büyüklüğüne göre burada uzama miktarı değişiyor. Eğer kuvvet daha büyükse daha çok uzatır. Eğer daha küçükse daha az uzatır. Burada yayın bakın içeriğini vermişler. En başta tutan sabitlediğimiz bir halkası var. Bir yere sabitliyoruz buradan. Dış silindirimiz var. İçeride çelik yay var. Spiral halde ve iç silindir dediğimiz ölçüm çubuğunun olduğu yer var. Burada da çengelimiz var. Cismi taktığımız. Ölçebileceği değer bazı yayların bu şekilde üzerinde yazıyor. Mesela diyor ki elli Newton demiş. Bu dinamometrenin ölçebileceği en büyük değer için elli Newton demiş. Eğer ben bu dinamometreye elli Newton'dan fazla bir kuvvet uygularsam bu dinamometre o kuvveti ölçemez ve dinamometreyi bozulmasına da sebep olabilir bu durum. O yüzden en fazla elli Newton'a kadar olan kuvvetle ölçmemiz gerekir. Farklı farklı dinamometreler de var bakın. Elektronik olarak gösteren, değerleri gösteren dinamometreler de farklı farklı çeşitleriyle bulunuyor. Kuvvet ne kadar fazla olursa, ben yani şunu düşünün. Şuradan tuttum. Buradan asılıyorum aşağıya doğru. Ne kadar çok kuvvet uygularsam yayda o kadar çok uzamaz mı? Aynen öyle. Yaydaki uzama da o kadar fazla olur deriz değil mi? Yaydaki uzama miktarına göre ölçüm yapıyoruz. Ölçümlerimizi yaydaki uzama miktarını buradaki ölçüm çubuğundan yararlanarak ölçmüş oluyoruz. Evet, dinamometre ile yapılan bir ölçüm örneği göstermiş mesela. Dinamometrelerde ölçüm yapmak için eşit bölmelendirilmiş ölçüm çubuğu veya gösterge bulunur. Burada gördüğünüz gibi. Mesela kaç tane çubuk var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on bölmeli bir çubuk koymuşlar değil mi? Bu elli Newton'a kadar ağırlıkları ölçebiliyormuş. Kuvvetleri ölçebiliyormuş. Uygulanan kuvvetlerden. Dinamometremize baktığımızda ne görüyoruz? on birimlik bir ölçüm çubuğu bulunduğunu görüyoruz. Bu on birimlik ölçüm çubuğunu o zaman ifade ederken şunu söyleyebiliriz. Şimdi bu değer en fazla elli Newton'a kadar çıkıyor. Yani benim bu yayım uzayacak, uzayacak, uzayacak. Eğer ben buraya elli Newton'luk bir şey çıkarsam sonuna kadar uzayacak. elli Newton'dan fazla bir şey yaparsam ne olur? Bozulur demiştik değil mi? elli Newton dediği şey işte budur. Üst limit gibi düşünün. Bu yayı en çok uzatan kuvvet elli Newton olacaktır. E bu durumda her bölme o zaman kaç Newton'a eşit olur? on birimlik değil miydi ölçüm çubuğumuz? E bu on birim en fazla elli Newton ölçebiliyorsa bir birim kaçı ölçer? Tabii ki de ne yaparız? elliyi ona bölerek bulabiliriz. onu elliye bölersem kaç kere vardır? beş kere vardır. elli çıktı sıfır. Yani ne oldu? Her bir birim, ölçüm çubuğu üzerindeki her bir birim ne olacak? beş Newton değerini ölçecek değil mi? on tane beş. Maksimum çektiğimizde bütün çubuklar dışarıya çıkacak. elli Newton astığımızda. O zaman her bir çubuk ne oluyormuş? Her bir çubuktaki her bir bölme beş Newton oluyormuş. Bakın buraya bir değer asmışlar. Kaç Newton yazıyor? on Newton'luk bir değer asmış. E benim her bir birimim beş Newtonsa on Newton'luk bir değer astığımda kaç birim uzama yapar? iki birim. Neden? Çünkü beş Newton, beş Newton değil miydi her bir birim? beş beş daha kaç yapar? on Newton. Eğer ben buraya diyelim ki on Newton değil de yirmi Newton'luk Bir ağırlık astım. yirmi Newton. Kuvvet astım. Kuvvet uyguladım. Bu durumda ne olacak? beş Newton değil miydi her bir birim? O zaman yirmi Newton olması için kaç birimlik uzama olması lazım? Bakalım. yirmiyi beşe bölersem kaç yapar? dört yapar değil mi? dört birim. Yani böyle olacak. Her bir birim kaç Newton? beş. beş Newton. Bu da beş Newton. Bak bu da beş Newton. Toplam kaç yaptı? yirmi Newton. Yani ben yirmi Newton'luk bir kuvvet asarsam kaç birim uzayacakmış? dört birim uzayacakmış. Eğer ben buraya on beş Newton'luk bir kuvvet asarsam ne olacaktır? Bu sefer üç birim uzayacak. Neden? beş, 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 on beş yaptı. Eğer ben buraya otuz Newton'luk bir kuvvet asarsam ne olacaktır? altı birim uzayacaktır. Değil mi? altı birim. Eğer ben buraya altmış Newton'luk bir kuvvet asarsam ne olacaktır? Dinamometremiz bozulur. Neden? Çünkü bizim dinamometremiz kaça kadardı? elli Newton'a kadardı. elli Newton'dan fazlasını asamayız. elli Newton'dan düşük kuvvetleri bu dinamometreyle ölçebilirim. Ve nasıl ölçüldüğünün mantığını da anladık. Her bir birim, her bir ölçekteki her bir birim bir kuvveti belirtiyor. Yani her bir birim beş Newton'u temsil ettiğine göre elli Newton'luk bir cisim, cisim astığımda on birimin hepsi dışarıya çıkacak. Hadi gelin şimdi bununla ilgili bir örnek yapalım. dört Newton'luk bir cismin uyguladığı kuvveti ölçerken dinamometrenin yayı iki birim uzuyor. Aynı dinamometreye on Newton'luk cisim asılırsa dinamometrenin yayı kaç birim uzar? Şimdi dört Newton'da iki birim mi uzamış? Bak bakalım buraya. dört Newton'da iki birim. E o zaman her bir birim kaçı temsil ediyor? iki Newton değil midir? iki, iki daha kaç eder? dört Newton eder. Neden? Çünkü dört Newton'luk bir, bir uyguladığımda, kuvvet uyguladığımda iki birim uzuyor. Her bir birim iki Newton'u temsil etti. E bu durumda on Newton'luk bir cisim asarsam, on Newton'luk bir cisim asarsam ne olacaktır? Kaç birim uzadığını nasıl bulurum? Tabii ikiye bölerek. Kaç kere var? beş kere var. Çıkarttım sıfır. O zaman kaç birim uzayacaktır? on birimlik bir kuvvet astığımda, on Newton'luk bir kuvvet astığımı düşünün şuraya. Kaç birim uzayacak? Kaç bulmuşum? beş. Neden? Çünkü her bir birim ne bulduk? iki Newton bulduk. O zaman şöyle beş birimlik uzama yapalım buraya. bir, iki, üç, dört ve beş. bir, iki, üç, dört ve beş. Şu bizim dinamometremizi şöyle. Dinamometrenin içinden uzayan ölçüm çubukları kaç birimlik uzadı? bir, iki, üç, dört, beş. Neden? iki Newton, iki Newton, iki Newton. Bu da iki, bu da iki. Toplamda kaç yapıyor bakın? on Newton. Bana ne demişti? on Newton'luk cisim asılırsa ne kadar uzar?
Kaç birim dedik? beş birim uzadı değil mi? O zaman cevabımız beş birim uzadı. Hadi bir soru daha yapalım. Özdeş dinamometrelere şekildeki gibi K L M cisimleri asılıyor. K L ve M cisimlerinin uyguladığı kuvvetlerin büyükten küçüğe doğru sıralayınız. Bu sefer de hiçbir değer verilmemiş, büyüklük değeri verilmemiş. Neye bakmam lazım? Uzattıkları birime. Biz ne biliyoruz? Dinamometrenin yayı ne kadar fazla kuvvet asılırsa o kadar fazla uzar değil mi? E baktığımda yayın uzamasını nereden anlarım? Ölçüm çubuklarındaki birim sayısından. Bak bu iki birimlik uzamış, bu üç birimlik uzamış, bu bir birimlik uzamış. Mesela desek ki her bir birim beş Newton. Her bir birim beş Newton. O zaman bak bu beş Newton, bu beş Newton. Benim K cismim ne kadarlık kuvvet uygular? beş beş daha on Newton değil mi? Özdeş dinamometreler olduğuna göre bunlar için de aynı şey geçerli. Bu beş Newton, bu beş Newton, bu beş Newton. Kaç birim oldu? on beş Newton değil mi? O zaman benim L cismim on beş Newton'luk bir kuvvet uyguladı. Buraya baktım bir birim. O zaman beş Newton. Yani M cismi de beş Newton oldu. Bana ne diyor? K L M cisimlerinin uyguladığı kuvvetleri sıralayınız demiş. En çok ölçüm çubuğunda birim olarak uzatan kim? L. Neden? Yayı en fazla o uzatmış. O zaman en ağır, en çok kuvvet uygulayan L olur. Sonra kim olur? K olur. Sonra kim olur? M cismi olur. Umarım anlaşılmıştır. Evet, bundan bahsetmiştik aslında. Bir daha tekrar edelim. Dinamometrelerde kullanılan esnek cisimlerin belirli bir esneme sınırı vardır. Bu sebeple farklı büyüklükteki kuvvetleri ölçmek için farklı dinamometreler kullanılır. Eğer siz hafif bir cisim ölçecekseniz hafif cisimleri ölçmek için daha hassas bir dinamometre kullanmanız lazım. Bunun hassaslığı da neye göre belirleniyor? Yayların özelliğine göre. Hangi özelliği? İnce ve kalın olmasına göre veyahut da kullanılan malzemeye göre belirlenebilir. Eğer siz bu şekilde ince bir yay kullandıysanız, şöyle düşünün. İnce bir yay kullandıysanız bununla daha hafif cisimleri ölçersiniz. Daha büyük bir cisim ne olur? Bu yayı bozulmasına sebep olabilir. Eğer siz daha kalın bir yay kullanıyorsanız, aynı yayı bir daha çizin, biraz daha kalınlaştıralım bunu. Nasıl kalınlaştırırız? Şöyle. Bak ne oldu? Daha kalın bir yay var mı elimde? O zaman daha çok kuvvet. Neden? Çünkü bu daha dayanıklı. Bu ise daha az kuvveti ölçer, değil mi? Hassas bir yay, daha ince bir yay. O yüzden daha az kuvvet ölçer. Bakın ne yazmış? Dinamometrenin ölçüm aralığı içinde bulunan yayların esnekliğine bağlıdır. Hassas ölçüm yapan, yani daha küçük kuvvetleri ölçen, ölçüm yapan dinamometreler ince ve esnekliği fazla yaylar kullanılır diyor. Daha hassas ölçümlerde ince olanı kullanmamız gerekiyor. Aşağıdaki soruları tabloya göre cevaplayınız demiş. Tabloda da belirli kuvvet değerleri verilmiş. Her bölmesi beş Newton'luk kuvveti ifade eden on bölmeye sahip bir dinamometre tablodaki kuvvetlerden hangileriyle ölçülebilir? Şimdi her bölmesi beş Newton'luksa on bölmeye sahip diyor. O zaman bunun en fazla ölçebileceği kuvvet değerini bulalım. Nasıl bulurum? on bölmeye sahip ve her bölme beş Newton ölçüyor. Ne yaparım? on çarpı beşten ne bulurum? Bunun en fazla ölçebileceği değer nedir? elli Newton'dur.
Bu dinamometremiz, sahip olduğumuz bu dinamometre elli Newton ve altındaki değerleri ölçebilir. elli Newton'un üstünü ölçebilir mi? Hayır. Neden? Çünkü on bölmesi var ve her bölme beş Newton ölçebiliyor. E bu durumda ölçebileceği değerlere bakalım. bir numaralı kuvveti ölçer mi? Ölçer. Neden? elliden küçük. kırk beşi ölçer mi? Ölçer. elliden küçük. otuz beşi ölçer. yetmiş beşi ölçer mi? Hayır, ölçemeyiz. yirmi beşi ölçer miyim? Ölçerim. Neden? Çünkü elliden küçük. altmış ölçer miyim? Ölçemem. Çünkü maksimum elli Newton ölçebilirim. O zaman ölçebileceğimiz değerler bunlarmış. Devam edelim. Her bölmesi, her bölmesi üç Newton'luk kuvveti ifade eden beş bölmeye sahip bir dinamometre tablodaki kuvvetlerden hangilerini ölçer? Yine aynı şeyi yapacağız. Her bölme üç Newton ölçebiliyor. E toplamda kaç bölmesi var? beş bölmesi var. Ne yapacağız? Her bölme üç Newtonsa beş kere üçten bunun en fazla ölçebileceği değer nedir? on beş Newton. O zaman bu hangi değerleri ölçebilir? Baktığımızda hepsi on beşten büyük. Sadece kim var? on beş bir var. on beş Newton'luk bir kuvvet asarız ve ne olur? beş bölmenin hepsi de dışarıya çıkar. Yani maksimum ölçebileceğimiz sadece bir numaralı cismin uyguladığı kuvveti ölçebilirim. O yüzden doğru cevabım B bir oldu. Aslında günlük hayatta birçok şey sürtünme kuvveti sayesinde gerçekleşiyor. Yazı yazmak gibi, ayakta durmak gibi, bunların hepsini sürtünme kuvveti sayesinde yapabiliyoruz. Eğer sürtünme kuvveti olmasaydı biz ayakta sabit bir şekilde duramazdık. Kayardık değil mi? Sürekli oynardı. Bütün eşyalar yerinde duramazdı, oynardı, kayardı. Yazı da yazamazdık. Yazı yazmak nasıl gerçekleşiyor? Kurşun kalemin ucundaki kurşunla kağıdın sürtünmesi sayesinde gerçekleşiyor. İşte bunların hepsini gerçekleştirebilmemiz bu sürtünme kuvveti sayesinde. Peki bu sürtünme kuvvetinin tanımı nedir? Hadi bir tanımını yapalım. Cisimle temas ettiği yüzey arasında oluşan ve cismin hareketini zorlaştıran kuvvete biz ne diyoruz? Sürtünme kuvveti adını veriyoruz. Sürtünme kuvveti gerektiren bir kuvvettir. Sürtünme ne gerektiren bir kuvvettir? Tabii ki de temas gerektiren bir kuvvettir değil mi? Temas olmadan sürtünme olur mu? Olmaz. Temas ettirmeden cisimleri birbirine sürtünme kuvveti elde edemeyiz. Sürtünme kuvveti için temas olacak. Ve bakın en önemli notlardan bir tanesi. Sürtünme kuvveti ile ilgili bilmeniz gereken en önemli nokta. Cismin hareketine, hareket yönüne daima zıt yönde etki eder. Nasıl yani? Bakın aşağıda bir şekil vermiş bize. Şimdi ben buradaki dolabı ileriye doğru itiyorum. Hareket yönüm bu şekilde değil mi? Batı olsun burası. Ve sürtünme kuvvetine bakıyorum. Sürtünme kuvveti aşağıdaki tırtıklar nedeniyle, bakın iki cisim arasındaki bu tırtıklar nedeniyle gerçekleşiyor. Ve daima ne dedik? Hareket yönünün tersi yönde. İşte bakın sürtünme kuvvetimizin yönü ne olacaktır? Doğu yönünde olacaktır bu duruma göre. Her zaman, her daim sürtünme kuvveti zıt yöndedir. Unutmayalım. Sürtünme kuvveti sayesinde Hareket eden bir cisim durabilir. Bir cismin hareketi zorlaşabilir. İşte yazı yazmak dedik. Cisimlerin bir yerde sabit bir şekilde durması dedik. Bunların hepsi sürtünme kuvvetiyle gerçekleşiyor. Sürtünme kuvvetinin başlangıcı bunlardı. Bu sürtünme kuvvetinin oluşabilmesi için iki cismin birbirine temas etmesi gerekiyor. Bu girintiler, çıkıntılar birbirlerinin hareketini zorlaştırıyor. Sürtünme kuvveti tüm yüzeylerde aynı değildir. Zaten bunu siz de biliyorsunuz değil mi? Örneğin araba oynamışsınızdır hepiniz. Oyuncak bir arabayla oynamışsınızdır. Bu oyuncak arabayı halının yüzeyinde kaydırmak mı, yürütmek mi daha kolaydır? Yoksa bir mermer zeminde kaydırmak mı, yürütmek mi daha kolaydır? Tabii ki de mermerde değil mi? İşte her zeminin, her yüzeyin sürtünmesi aynı değildir. Halı, keçe, kumaş, toprak, çim saha ve zımpara kağıdının yüzeylerinde girinti ve çıkıntılar fazla olduğu için biz böyle yüzeylere ne deriz? Pürüzlü yüzeyler. Ama cam, buz, porselen, mermer, beton, fayans, kuşe kağıdı gibi yüzeyler daha az girintili ve çıkıntılıya sahiptir. İşte biz böyle yüzeylere ne deriz? Az pürüzlü veyahut da pürüzsüz yüzeyler deriz. Pürüzlü yüzeylerde sürtünme kuvveti daha fazlayken pürüzsüz yüzeylerde daha azdır. Neredeyse hiç yok denecek kadar azdır değil mi? Mesela buzu düşün. Buzun üzerinde yürümek çok zordur. Neden? Çünkü sürtünme kuvveti işte çok az. Biz ne dedik? Sürtünme kuvveti sayesinde ayakta durabiliyoruz, sabit durabiliyoruz. Eğer sürtünme olmasaydı aynı buzun üzerinde yürümek gibi kayardık değil mi? Yağlı bir zemin, bir zemine yağ döktüğünüzde veyahut da bir zemin ıslandığında ne oluyor? Sürtünmesi azalıyor. Yüzeylerin girinti ve çıkıntı durumları sürtünme kuvvetlerini etkiliyor. Pürüzlü ve pürüzsüz yüzeylerden de böylece bahsetmiş olduk. Günlük hayatta bazı durumlar var. Biz bu sürtünme kuvvetini bazen çokça kullanmak isteriz, bazen de azaltmak isteriz. Bazı durumlarda azaltmak, bazı durumlarda arttırmak. Bunlara örnekler verelim. Örneğin ahşap ve parke yüzeylerin zımparalanıp cilalanması. Ben bunu zımparalayıp cilalarsam kaygan hale getiririm değil mi? Pürüzsüz bir hale getiririm. O zaman burada ne yapmış oluruz? Azaltmak. Sürtünme kuvvetini azaltmış oluruz. Bakalım makine parçalarının, bisiklet zincirlerinin veyahut da evimizdeki kapı menteşeleri gıcırdıyordur değil mi? Bu kapı menteşelerinin gıcırtısını azaltmak için babalarınız ne yapıyor? Oralara yağ sürüyor. İşte bu yağlama işlemi ne yapar? Sürtünme kuvvetini azaltır. O zaman bu da azaltmak. Bir diğeri bavul, çanta, dolap gibi eşyaların araçlarına tekerlek takılması, altlarına, tabanlarına tekerlek takmak. Ben bu bavulu tekerleksiz düz bir zeminde taşıdığımı düşünün, ne kadar zorlanırdım değil mi? Sürekli zemine sürtünecek bütün yüzeyi. E, ama ne oluyor? Tekerleği taktığımda tekerlek sayesinde sürtünme azalarak ne oluyor? Daha kolay ilerlemesi sağlanıyor. O zaman bu da yine nedir? Azaltmaya örnektir. İşte bunlar günlük hayatta sürtünmeyi azaltmaya örnekler. Bir de arttırmak isteriz. Ne gibi durumlarda?
Kaymak istemediğimiz zaman değil mi? Kayganlığı azaltmak istediğimiz durumlar. Mesela kışın arabalarımız buzda kaymasın diye, yolda kaymasın diye ne takarız? Zincirler takarız. Bu zincirler neye yarar? Sürtünme kuvvetini arttırmaya yarar. Arttırmak. Arttırmak mı yazalım? Evet, arttırmak diyelim. Bir değil. Kışın yollara kum ve tuz dökülmesi. Bu da ne oluyor? Buzun kayganlaştırıcı etkisini azaltmaya yarıyor değil mi? Buzda arabalar kaymasın, insanlar kaymasın diye üzerine kum dökerek ne yapıyorlar? Sürtünmeyi arttırıyorlar. Böylece insanların kaymasını engellemiş oluyorlar. Yine ne dedik? Arttırmaktan bahsettik. Bir diğeri merdivenlere kaydırmaz bantlar takılması. Belki sizin de okullarınızda vardır. Şöyle şeritler takılıyor değil mi? Bunlar nasıl? Hiç ayağınızla denediniz mi? Eğer bulursanız bir yerlerde ayağınızı bir sürtmeyi deneyin. Buralarda mermer merdivenlere göre, taş merdivenlere göre daha fazla pürüz vardır. İşte tam bu basamağa adımınızı attığınızda ayağınız kaymasın diye inerken veya çıkarken bu kaydırmaz bantlar sayesinde ne yapıyoruz? Sürtünmeyi arttırıyoruz ve kaymamızı engellemiş oluyoruz. İşte bunlar azaltmaya yönelik örnekler. Bunlar da arttırmaya yönelik örneklerdir günlük hayatta. Şimdi aşağıda verilen örnekleri azaltmak mı yoksa arttırmak mı olarak eşleştirelim. Haydi birlikte yapalım. Kapı menteşelerinin yağlanması. Az önce de söylemiştim. Kapı menteşeleri böyle birbirine girintili çıkıntılı halde değil mi? Bunlar birbirleriyle sürekli sürtünüyorlar. Ses çıkarmalarının sebebi ne? Tabii ki de daha fazla sürtünmeleri. Birbirlerine çok fazla temas etmeleri, aşınmaları. İşte biz bunu önlemek için ne yaparız? Yağlarız. Yani sürtünmeyi ne yapıyorum burada? Azaltmış oluyorum. Bir diğeri diş fırçası kıllarının sert ve ince olması. Bu neyi sağlar? Kılların sert ve ince olması tabii ki de sürtünmeyi arttırmayı sağlar değil mi? Arabayı durdurmak için frene basılması. Frene bastığımızda ne yapmış oluruz? Aslında bunu en iyi siz bisikletlerden biliyorsunuz. Bisikletlerin frenini sıktığınızda ne oluyor? Tekerlerin oradaki böyle iki tane lastik var değil mi? Onlar tekerleği sıkıştırıyor ve yavaş dönmesini sağlıyor. Yani burada sürtünmeyi ne yapmış oluyoruz? Arttırmış oluyoruz. Bir diğeri buz patenlerinin buza temas eden yüzeyinin ince olması. Evet bakın yüzeyin ince olması. Zaten biz buz patenleriyle ne yapmak isteriz? Daha güzel kaymak isteriz. E, kayganlaştırmak, arttırmak istiyorum. Bu durumda ne yaparım? Sürtünmeyi azaltmış olurum. Kışlık ayakkabılarda girinti çıkıntı olması. Girintiler çıkıntılar ne yapar? Sürtünmeyi arttırır. Kışlık ayakkabılarda neye dikkat ederiz? Kaymayı engellemesine dikkat ederiz değil mi? Botlarda özellikle. Bu girinti çıkıntı sürtünme kuvvetini arttırmış olur. Buzdolabının altına tekerlek takmak. Cisimlerin altına taktığımız tekerlekler onları daha kolay hareket ettirmemizi sağladığı için sürtünmeyi azaltmış olur. Pürüzlü yüzeylerin zımparalanarak düzeltilmesi. Pürüzlü yüzeylerdeki girintiler, çıkıntılar zımparalanarak ne olur? Azaltılır. Böylece sürtünme azaltılmış olur diyebiliriz. Evet, örneklerimiz de bu şekildeydi. Şimdi farklı bir durumdan bahsedeceğiz. Şimdi bizim bahsettiğimiz olayların hepsi aslında katı cisimler arasındaydı. İki katı cisim, mesela kutuyu itiyorum. Kutuyu iterken etki eden sürtünme kuvvetinden bahsediyorum. Hep katılar arasında mı sürtünme vardır? Hayır.
Sürtünme kuvveti aslında su ve gazlar arasında da vardır. Havada da vardır. Nasıl yani? Su ortamında hareket ederken ne yapar? Su cisimlere karşı direnç gösterir değil mi? Cisimlere hareketlerinin tersi yönünde etkiyen bir kuvvet uygular. Biz buna su direnci adını veririz. Suyun uyguladığı sürtünme kuvvetine su direnci denir. Mesela gemi ilerliyor. Geminin ilerlemesini zorlaştıran bir etki var. Nedir bu? Su direnci. Balıklar ilerliyor. Balıkların ilerlemesini etki eden bir sürtünme kuvveti var. Nedir bu? Su, su direnci. Aynı şekilde işte dalgıçların ilerleyişini engelleyici bir ne vardır? Su direnci vardır. Her zaman yine bakın zıt yönde. Bunun hareketi bu yöndeyken su direnci zıt yönde. Geminin hareketi bu yöndeyken su direnci zıt yönde. Su direnci de suyun uygulamış olduğu sürtünme kuvvetidir diyebiliriz. E bu durumu da arttırmak ve azaltmak gerekir. Ne gibi? Örneğin gemilerin hep uçlarının sivri olduğunu görürüz. Neden böyledir? Çünkü su direncini kolaylıkla yarıp geçebilmek için işte bu şekilde V şeklinde uçlarının olması, ondan sonra köpek balıklarının veyahut da suda yaşayan canlıların su direncini azaltacak yüzeylerinin olması, pürüzsüz, biraz daha böyle pullarla kaplı, daha iyi kaygan bir şekilde ilerlemelerini sağlayan yüzeylerinin olması, onun dışında dalgıçların giydiği özel kıyafetlerin suda daha kolay hareket etmesini sağlayan şeylerin hepsi işte bunlar su direncini azaltmak için tasarlanmıştır diyebiliriz. Gelelim şimdi bir de hava direncine. Aynı durum hava için de geçerli. Havada da cisimlerin ilerleyişini engelleyici bir etki var. Biz buna da ne deriz? Hava direnci deriz. Havanın uygulamış olduğu sürtünme kuvvetine de hava direnci deriz. Örneğin bir araba göstermişler bakın. Araba ilerlerken havanın direnciyle karşılaşıyor. Belki de bazen böyle uzun yolda görmüş, hissetmiş olabilirsiniz. Çok şiddetli rüzgarlar olduğunda zaman arabalar sallanır. İşte hava moleküllerinin bu şekilde ters yönde etki etmesiyle ne oluyor? Ha, araba bakın bu yönde gidiyor. Hava direnci bu şekilde etki ediyor. Bu hava direnci havanın bir sürtünmesi. Aynı şekilde uçaklarda da var değil mi? Havanın direncine bakın nasıl göstermişler. Uçağın hareketinin tersi yönde bir hava direnci var. Bir diğeri paraşütler. Paraşütlerle kolay bir şekilde inmemizi sağlayan nedir? Buradan etki eden hava direncidir değil mi? Bakın bu hava direnci ne yapıyor? Paraşütün yavaş yavaş inmesini sağlıyor. Paraşüt olmasaydı çok hızlı inerdi. Neden? Çünkü etki edeceği yüzey çok az. Ama paraşüt sayesinde ne oluyor? Hava direncini arttırıyorum. Hava direncinin temas edeceği yüzeyi arttırdım. Böylece ne oluyor? Hava direncinden daha fazla yararlanmış oluyorum. Ama araba ve uçakta farklı bir durum var. Bakın uçakların burnunun bu şekilde oval olması.
Arabaların yine aynı şekilde böyle eğimli olması, bunların hepsi ne yapar? Hava direncini azaltır. Burada havayı yarıp kolay bir şekilde geçebiliyor değil mi uçak? Bakın araba için de aynı şekilde havayı yarıp ortasından geçip gidebiliyor. Kolaylaştırıyor ilerlemesini. İşte uçakların, arabaların, yarış arabalarının tasarımında buna dikkat edilir. Hava direncini azaltmaya. Ama paraşütlerde tam tersidir. Ben bu paraşütün yüzeyini ne kadar arttırırsam, bakın şöyle arttırdığımı düşünün, daha fazla hava direnci etki edecek. Paraşütlerde ise hava direncini arttıracak etkilerden bahsederiz. Evet, hava direnci de bu şekilde. Yine aynı şekilde ters yönde etki eden bir kuvvet olduğunu, bir sürtünme kuvveti olduğunu söyledik. Havanın yapmış olduğu sürtünme kuvvetine de hava direnci diyoruz. Böylece konumuzun sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.